Geçiyoruz. Sivilcem ya. Bu nedir ya? Sivilcem.
Bana desen ki Naruto'yu satıyorum.
Alırız.
Naruto'nun birden kaça kadar var şu anda?
40 çıktı mı? 37 mi ne çıktı?
Naruto'nun 40'ı çıkmamıştı.
<laughs> Ya. <laughs>
40'ı çıkınca haber ver, biz de geliriz, beraber okuruz.
Kaç eksik derken yani.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Ben yeni
Bak big boys.
Yani burada 3 derece hava. Bizim orada 5 dereceydi.
3'ün 5'in lafını yapma şimdi. <laughs> Soğuk işte.
Hayır değil. En iyi bununla kayılmaz mı abi?
Tepsi bu mu? Başka bir şeyimiz yok mu? He, oraya ulaşmamış ki. Nasıl ulaştırabilirim bunu oraya? Ulaştırma Bakanlığı'na geliyor bu sorum.
Ceyda.
Kurt kadın.
Şu arada ne var?
Dere.
Dere mi var?
Ne bileyim, attım. Buradan öyle görünüyor.
Oradan kayılır çünkü, biliyor musun?
Bir dere istersen belki yapabilirsin. <laughs> Ben buraya taş koyuyorum.
O niye?
Taş kalpliymiş bu biraz. <laughs> Yalansa doğru deyin, taş kalpli işte. Sen daha göremedin ki asıl burada neler var.
Ne var?
Aşağıda kocaman bir göl var, inanılmaz. Deniz mi?
Var mı orada?
Deniz değil mi?
Deniz mi?
<laughs> Göl mü?
Göl aşkım.
Görsen inanamazsın, çok güzel bir yer. <laughs> Tele gidiyoruz.
Hadi bakalım. Otel burası zaten. Geldik.
Asude Konak mı?
Asude Konak aynen.
Aa, Sude Konak.
Ay. O zaman Duran Ağa'ya gidelim.
<laughs> Duran Ağa'ysa orada duruyordur o zaman, gidilir. <laughs> Erzurum'da olur o.
Sıra gecesine mi gideceğiz? Urfa'dadır sıra gecesi.
Erzurum'da da yok mu?
Bütün doğuya yayılmış bir şey de Urfa'nındır sıra geceleri.
Tamam canım, hepsi sırayla yapıyor <laughs> işte.